Dolandırıcılık ve kara para aklama soruşturmasında kardeşiyle birlikte tutuklanıp girdiği cezaevinden anoreksiya hastalığına yakalanınca tahliye edilen Nihal Candan'a bir kötü haber de eşinden geldi. Faruk Çiçek, itibarım sarsıldı deyip 10 aylık eşi Nihal Candan'a boşanma davası açtı.
Şu kötülüğü yaptı desem yalan olur. Ben boşanmayı düşünmüyorum.
O düşünmese de eşi itibarım sarsıldı dedi, boşanma davası açtı.
Sevilen bir gelin oldum desem yalan olur.
Nihal Candan kardeşi Bahar Candan'la dolandırıcılık ve kara para aklama soruşturmasında tutuklanmış, anoreksiya hastalığına yakalanınca tahliye edilmişti.
Hiçbir zaman beni sevmedi kaynanam. O yüzden de anoreksiya olmuş olabilirim. Hiçbir zaman yemeğe denk gelemedim.
Nihal Candan cezaevine girdiğinde henüz 3 aylık evliydi.
Onunla beraberken okulumu bitirdim. Onunla beraberken ne bileyim namaza başladım.
Eşinin kendisine sadece 2 ay destek olduğunu söyleyip sitem etse de YouTube'da yayınlanan Bak Burası Çok Önemli isimli programda boşanmayacağını söyledi.
Ben boşanmayı düşünmüyorum. Boşanmak için bir sebebim yok. Yeni evlenmişim zaten.
O bu açıklamaları yapsa da eşi Faruk Çiçek'in boşanma davası açtığı ortaya çıktı.
Ben hiçbir zaman sevilen bir gelin olmadım. <laughs>
Mahkemeye sunulan dava dilekçesinde Çiçek ailesinin itibarının sarsıldığı, Faruk Çiçek'in Nihal Candan'ın bu olaylara suskun kalması nedeniyle eşine olan güvenini kaybettiği ifadeleri yer aldı.